Git artık.
İyi kaçtın, iyi kaçtın, iyi kaçtın, iyi kaçtın.
Gel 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 gel.
İyi kaçtın. Yerimizi iyi. yirmi dört kişi var. Kaynatma yerimizi iyi, kaynatma.
I got supplies.
Kaynatma yerimizi iyi, kaynatma.
Supplies.
Bunda bekle bunda. Ya Rabbi sabır.
Kaynatma şu.
Bunda beklesene. Tam bunda bekle.
Ondan niye bekleyeceğim oğlum? Ben herkesi vuracağım lan, hayırdır anlamı.
Bak gel. Ya maçı satıyorum ben harbi gel. Sana bugün ne oluyor? Binsene şuna.
Herkesi vuracağım diyorum. Sana bugün ne oluyor? Vuramaz mıyım ben herkesi? He? Ben herkesi vur.
Yok.
Bak nasıl vuruyorum herkese. Gidin lan.
Ya maçı satınca da ben suçlu olacağım ya. Yemin ederim böyle.
Terk edin oğlum burayı. Terk edin lan burayı. Terk edin lan burayı. Bir dakika.
Megatron geldi bin.
Sıkıntı çıkacak. Yemin ederim ona bineceğim, ona bineceğim.
Aa, herkesi vurdum bak. Vur hadi bunda.
Yakup Tay... Yakup kim? Eyvallah, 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 eyvallah. Eyvallah. Teymur eyvallah, Teymur. Teymur Cansın Teymur. Bombayı bana mı attın?
Hayır onu atıyor.
Abi eski çete ne oldu kanka? Eski çete bir şey olmadı. Amınoğulları şımarıyor yani. on tane bir amınoğlu var chatte, on tane amınoğlu. Yaptıkları herkes şu. Tamam mı? X mesela, X kelimesini alıyor. Hoppala. Teymur'um eyvallah Teymur'um. Cansın. Cansın Teymur'um. Eyvallah.
Gel gel anlatayım sana.
Ya spamlıyor anladın mı kanka? Sadece spamlıyor yani. Sadece spamlıyor. Aziz dostum Teymur eyvallah.
Fena sıkıntı çıkacak ya. Bizimkileri vuruyor bak.
Uygun an Muhammed mesela Muhammed e, spam attığın için kanka seni engelledim. Hadi. Hadi kanka görüşürüz kanka. İsim verdiğim için sövemiyorum, kusura bakma.
Patladı patladı. Onları oynayıp vuralım mı? Patladı patladı.
Bizimkiler oynuyor, bizimkiler oynuyor. Sen niye riske atıyorsun oğlum? Niye riske atıyorsunuz oğlum şu oyunu ya?
Al. Aa vurdular aslan kardeşlerim. Getirin Megatron'u
Memo, Memo harbi pompalı oynuyor bu arada. Yemin ederim bak. Vallahi pompalı oynuyor Memo.
Bin bin tamam. Sen niye bugün gaza geldin? Binsene şuna. Şimdi maçı satacağım. Sonra suçlusu ben olacağım.
Enerjimi tüketiyorsunuz kanka. Vallahi enerjimi tüketiyor. Chat, yemin ederim enerjim tükeniyor. Uzun yayın açamıyorum bu yüzden.
Canım benim.
Çok enerjimi tüketiyor.
Canım benim.
Chat tüketiyor beni, anladın mı?
Sakin ol. Tamam sakin ol.
Sakinim, sakinim, sakin.
Bak şu maskeyi gör bir sakin ol. Şu maskeye bir bak. Bin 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 bin. Gel gel. Şimdi Erangel düşünsün.
İyi kaçtı ha, iyi kaçtı, iyi kaçtın, iyi kaçtın. İyi kaçtın, iyi kaçtın.
Niye gaza geldin şu an mesela?
Yok gaza gelmedim şu an mesela. Hiç de gaza gelmedim şu an.
Niye adamlar oynuyor ki?
Cyrox'um eyvallah aslan kardeşim. Abone oldu aslan kardeşim. X ne alaka kanka? Yani X nerede?
Ya at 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 at.
Marked a location. Marked a location.
Nerede?
Senin bizim eve geldi bomba. Ya sen niye bizi atıyorsun?
Ölmüyorum, adamın canı gitmiyor.
Bu boş galiba. Bu boş galiba. Aa, yapışkan bomba atıyor.
Marked a location. Location.
Tara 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 tara. At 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 at. Bunu patlatsınlar. Sen daha iyiydi canı bir onunla. Yemin ederim neyse. Uy bir daha geldi. Vallahi patlayacak o.
Dinçerim eyvallah.
Sizce biz bu maç win alır mıyız?
Bir dakika, çete yazmış ki Yaman Yaman Hüseyin Ko diye bir kardeşimiz çete yazmış ki Barbar akşama Ghost geliyor.
Bana salsana, ben hiç kullanmadım bunu. Reisko. Hmm. Şüpheli. Aa dur dur adamı vurayım, dur adamı vurayım kayanın üstünde.
Marked a location. Marked a location.
Oralarda bir yerde bak vallahi billahi. Burada bir yerde o kaçtı. Aa bak burada burada burada.
Watch out! Watch out!
Şaka gibisin yemin ederim.
Nereye gitti lan? Nereye uçtu amına koyayım?
Şurada ya şurada ya.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Ya Mila kullanma lütfen ya.
Nerede oğlum? Nerede amına?
Adam uçtu gitti ya. Bunun niye kaykayı bitmiyor? Bunun kaykayı niye bitmiyor?
Watch out! Watch out!
Ekranda yazıyor ya kaç D K kaldı.